Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda altıncı bölüm birinci dereceden eşitsizliklerde sayfa doksan dokuz yüzdeyiz. Gelin başlayalım. Şöyle bir eşitsizliğimiz var. üç x eksi bir bölü iki küçüktür yedi. iki x artı bir büyük eşittir eksi üç eşitsizlik sistemini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi buradaki bölü iki karşıya çarpı olarak geçecek. Yani üç x eksi bir ne gelecek? Küçüktür on dört. Eksi biri karşıya gönderirsem üç x küçüktür buradan on beş gelir. X küçüktür on beş bölü üç, yani kaç gelecek canlarım? Tabii ki beş gelecek. Burada hemen artı biri karşıya eksi bir olarak göndereceğim. iki x büyük eşittir eksi üç eksi bir. iki x büyük eşittir eksi dört. X büyük eşittir eksi dört bölü iki, yani ne gelecek? Eksi iki gelecek. Benim aradığım ifade eksi ikiden büyük eşit olacak. beşten de küçük olacak. Buradaki tam sayılar kimler? Eksi iki var, eksi bir var, sıfır var, bir var, iki var, üç var, dört var. Bunları toplarken eksi ikiden artı ikiye kadar olanlar birbirini götürecek. Sadece üç ve dört kalacak. üç ile dördün toplamı da yedi gelir güzel insanlar. Birinci sorumuz C şıkkı çıktı. Geçtim ikinci soruma. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı kare x iki x eksi beşmiş. Daire y de kare y bölü iki artı birmiş. O zaman şu daire y'yi biz sizinle birlikte bulalım. Şöyle daire y yazdım. Burası neydi? Önce iki katının beş eksiğine götürüyordu. O zaman bunun iki katı iki y eksi beş bölü iki artı bir yazdık. Düzenlersek burası ne olacak? iki y. Şununla şunu çarptım. Artı iki eksi beş ile toplarsam eksi üç bölü iki. Daire y dediğin ifade iki y eksi üç bölü ikiymiş. Şimdi buna göre diyor ki bu eşitliği sağlayan değer nedir? Şu bölü ikiyi bir karşıya gönderelim. Yani şurası daire A olsun ve burası ne yapacak? dört tane kare A edecek. Peki hemen şöyle bir şey daha yazacağım size. Daire A dediğin şey o zaman iki A eksi üç bölü iki yapmaz mı? Sonuçta Y yazdığında bu oluyorsa A yazdığın zaman da bu olacak. O zaman iki A eksi üç bölü iki büyüktür dört çarpı, şimdi kare A neye eşittir canlarım? Tabii ki o da iki A eksi beşe eşit. X yazınca buysa A yazınca da bu olacak. Burası iki A eksi beş geldi. Bölü ikiyi karşıya gönderdin. sekiz oldu karşı taraf. iki A eksi üç büyüktür sekiz tane iki A eksi beş. Gerisi sadece dört işlem. Hemen dağıtalım burayı. on altı tane A geldi. Dağıtırsak eksi kırk oldu. Şurası ise iki A eksi üç. Attım buraya otuz yedi gelir. Atarsam buraya on dört tane A geldi. Bunu sağlayan en büyük sayı ne olur arkadaşlar? Tabii ki iki olur. yirmi sekiz, üç veremezsin çünkü büyük olur. En büyük A tam sayısı böylelikle iki geldi.
Geçtik üçüncü sorumuza. Aşağıda doğrusal bir yol üzerinde bulunan A, B, C ve D noktaları arasındaki uzaklıklar kilometre cinsinden verilmiştir. A ile C noktaları arasındaki uzaklık B ile D noktaları arasındaki uzaklıktan küçüktür. Şimdi A ile C arasındaki uzaklık ne? X artı on iki. Peki B ile D arasındaki uzaklık ne? Y artı on iki. Bu uzaklık bu uzaklıktan küçükmüş. Yani geldin şuraya küçüktür işaretini koydun. Sonra A ile D noktaları arasındaki uzaklık A ile D noktaları arasındaki uzaklık X artı Y artı on iki. B ile C noktaları arasındaki uzaklığın dört katıymış. B ile C'nin arasındaki uzaklığın dört katı. Bunun arasındaki uzaklık on iki ise dört katını da alırsan kırk sekiz geldi. Buradan X artı Y eşittir ne gelir? otuz altı gelir. Buna göre A ile C yani x'li bir şey bulmam lazım. Peki ne yapayım o zaman? Y eşittir buradan otuz altı eksi x geldi mi? Geldi güzel insanlar. Bunu ne yapacağız? Tabii ki şuradaki y gördüğümüz yere yazacağız. X artı on iki küçüktür. Y yerine otuz altı eksi x yazdın ve on iki ile topladın. Buradan x artı on iki küçüktür. kırk sekiz eksi x. X'i buraya, on iki buraya, iki x küçüktür buradan otuz altı. X küçüktür buradan ne gelir? on sekiz gelir. Şimdi A ile C noktaları arasındaki uzaklık tam sayı olarak en fazla kaçtır? A ile C arasındaki uzaklık ne? X artı on iki idi. Ne yapacağız? Tabii ki şuraya bir on iki ekleyeceğiz. on iki eklersen x artı on iki küçüktür ne gelecek? Buraya on iki eklersen otuz oldu. otuzdan küçük olan en büyük tam sayı da kaçtır? Tabii ki yirmi dokuz. Cevap da D şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik dördüncü sorumuza. İzmir'den İstanbul'a iki farklı yol vardır. Birinci yol üç x artı yüz on yedi kilometre, ikinci yol beş x eksi seksen bir kilometre. İkinci yol birinci yoldan daha kısa olduğuna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi ikinci yol birinci yoldan kısaysa ikinci yolun uzunluğu beş x eksi seksen bir. Bu dediğin değer kimden küçük olacak? üç x artı yüz on yediden küçük olacak. Buraya atarsan şurası iki x olur. Bunu da bu tarafa atarsan ne gelecek canlarım? Tabii ki yüz doksan sekiz gelecek. Sadeleştirirsen x küçüktür buradan ne gelir? doksan dokuz. ikiye böldük. doksan dokuzdan küçük. Bunu sağlayan en büyük değer de kaç gelir? doksan sekiz. Cevabınız da B şıkkı gelir canlarım. Geçtik beşinci sorumuza. Ali ile Cemile arasında iki x artı sekiz metrelik bir ne varmış arkadaşlar? Esnek bir ipimiz varmış. Şimdi soruyu bir okuyalım. Ali ile Cemile arasında iki x artı sekiz metre uzunluğundaki esnek bir ipi birinci şekildeki gibi gergin bir şekilde tutuyorlar.
Daha sonra Ali ile Cemile yerlerinde sabit kalacak biçimde, burası önemli. Serkan ipi tutup kendine doğru çekiyor. Serkan'ın ipi tuttuğu noktanın Ali ile Cemile'nin ipi tuttuğu noktalara uzaklığı ikinci şekildeki gibi oluyor. Buna göre x'in metre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Şimdi normalde düşünsenize Ali ile Cemile'nin konumları değişmediği için bu ikisinin arasındaki mesafe neydi? iki x artı sekizdi. E sen bu ipi kendine doğru çektikçe sürekli esneyecek. Yani şu iki uzunluğun toplamı x artı beş ile üç x eksi ikinin toplamı mecburen iki x artı sekizden ne olacak? Büyük olacak. Burası dört x artı üç büyüktür iki x artı sekiz. Canlarım iki x büyüktür. Şöyle bunu buraya attım. üçü de buraya atarsam beş. X büyüktür beş bölü iki geldi. iki buçuktan büyük olup en küçük tam sayı değerimiz de kaç gelir? Tabii ki üç gelir. Cevap da C şıkkı çıktı güzel insanlar.
Geçtik altıncı sorumuza. altıncı sorumuz çıkmış bir sınav sorusu olduğu için Ö S Y M'nin telif haklarından dolayı bu soruyu çözemeyeceğiz. Geçelim yedinci sorumuza.
Hemen sorumuzu okuyoruz. Aynı okulda eğitim gören Alper, Mert, Öykü isimli arkadaşların evlerinin okula uzaklıkları metre cinsinden değerleri sırasıyla iki x artı yüz, üç x eksi iki yüz, dört x eksi beş yüzdür. Alper'in evinin okula uzaklığı sekiz yüz metreden fazla, Mert'in evinin okula uzaklığı en çok bin üç yüz metredir. Buna göre Öykü'nün evinin okula olan uzaklığı metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi gelelim şurada bir yere biz bir okul diyelim. Buraya okul dedik. Sonra burada farkındaysanız üç kişinin evleri var. Burası Alper'in evi olsun. Şurası Mert'in evi olsun ve şurası da Öykü'nün evi olsun. Şurası Alper'in evi, tamam mı? Burası Mert'in evi, şurası da Öykü'nün evi. Alper'in evi ile Mert'in evi ve Öykü'nün evinin uzaklıkları burada sırasıyla verilmişti. Geldin şuraya iki x artı yüz yazdın. Sonra geldin şuraya üç x eksi iki yüz yazdın. Ve en son geldin buraya da tabii ki dört x eksi beş yüz yazdık. Sonra devam edelim arkadaşlar. Alper'in evinin okula uzaklığı sekiz yüz metreden fazladır. Yani iki x artı yüz dediğin ifade büyükmüş sekiz yüz. iki x büyüktür buradan yedi yüz. X büyüktür ne geldi? üç yüz elli. Bunu geldik yazdık güzel insanlar. Mert'in evinin okula olan uzaklığı en çok bin üç yüzmüş. Mert'in evi de üç x eksi iki yüz ne yapacakmış? En çok diyor bak, en çok. O zaman küçük eşit olacak bin üç yüz. bin üç yüze eşit olma ihtimali var. üç x buradan bin beş yüz gelecek. Tabii ki x küçük eşit buradan ne gelecek? beş yüz çıkacak canlarım. Peki Öykü'nün evinin okula olan uzaklığı metre cinsinden hangisi olamaz? Öykü'nün evine dört x eksi beş yüz. Önce sen gel bir X'i ne yazacaksın? üç yüz elli ile tabii ki beş yüzün arasında diyeceksin. beş yüzde eşitlik var. dört katını alırsan üç yüz elli, yedi yüz, bin dört yüz yapar burası. Küçük dört tane x, dört katını alırsan burası iki bin yaptı canlarım. Ve bundan beş yüz çıkaracağız. O zaman dokuz yüz küçüktür dört x eksi beş yüz. Şöyle yazdık. Küçük eşittir. Hemen buradan beş yüz çıkardığın zaman da bin beş yüz geldi. Şimdi bin olabilir, bin iki yüz olabilir, bin üç yüz olabilir, bin beş yüz olabilir, bin altı yüz olmaz güzel insanlar. Cevabımız E şıkkı geldi. Geçtik sekizinci sorumuza. Hemen sorumuzu okuyalım. Üst üste konulan kutulardan sarı renkli kutunun içerisine yazılan sayı altında bulunan kutuların içerisinde yazan sayıların toplamından büyük. Yani şu x dediğim ifade bunların ikisinin toplamından büyük. Üstteki sayıdan da neymiş herhalde? Küçükmüş. Evet, onu da gelmiş burada yazmış. Yukarıda verilen şemalara göre A eksi B farkının alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? O zaman benim buradaki A sayım mecburen beşten büyük olacak. Başka sayı yok. Bunların ikisinin toplamı olan on ikiden de küçük gelecek. Buraya geldin. Senin B sayın bir ile ikinin toplamı üçten büyük. Buradaki yedi sayısından da küçük. A eksi B'yi sorduğu için şurayı eksiyle çarpacağım. Eksi üç olur. Yön değiştirir. Eksi B olur. Yön değiştirir. Eksi yedi. En küçük sayıyı geldim bunun altına yazdın. Sonra eksi B yazdın. Sonra da buraya eksi üçü yazdık. Ve taraf tarafa toplarsak eksi iki küçüktür. A eksi B küçüktür. Kaç geldi? dokuz geldi. Buradaki sayıların alacağı değerlerin toplamı burası eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, nokta nokta sekize kadar. birden sekize kadar olan sayıların toplamı sekiz çarpı onun bir fazlası bölü iki. Yani yetmiş iki bölü ikiden otuz altı. E şurada bir de eksi birim var. otuz altı ile eksi biri de topladım mı cevap otuz beş gelir. Böylelikle B şıkkı çıkar. Geçtik dokuzuncu sorumuza. Hemen analitik düzlemde şu doğru denklemi gibi duruyor. Burada eşitsizlik var. Büyük eşittir sıfır. Eşitsizliğini sağlayan noktalar kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Biz şimdi önce hemen bir koordinat sistemi çizelim sizinle canlarım. Şöyle siyah alalım, çizdik. Sonra hatırlıyor musunuz on birinci sınıfta biz şöyle bir şey yapmıştık size. iki x eksi üç y artı on iki ya, bunu karşıya atalım. Eşittir eksi on iki diyelim. Yani burada sanki eşitlik varmış gibi davranalım. Sonra burada y'ye sıfır veriyorduk. Y'ye sıfır verdiğiniz zaman ne olacak? iki x eşittir eksi on iki. X buradan kaç gelecek? Eksi altı. Demek ki x'i eksi altıda kesecek. Sonra bu sefer x'e sıfır veriyorduk. Hemen verirsek ne olacak? Eksi üç y eşittir eksi on iki. Y buradan kaç gelecek? dört. Y'yi de dörtte kesecek. Bak burada şöyle bir bilgi var. Eğer ki arada eşitlik varsa, eşitlik varsa senin çizeceğin doğru düz olacak. Yani kesik kesik olmayacak. Bu şekilde.
Hocam bundan sonra acaba bunun üstünü mü alacağız, altını mı alacağız? En pratik nasıl oluyor? Tabii ki şuradaki orijin benim için çok tatlı bir nokta. sıfıra sıfırı verin. Bakalım sıfır yazsam, buraya da sıfır yazsam on iki büyük eşittir sıfır. Bu doğru mu yanlış mı? Doğru. Doğruysa demek ki onun olduğu yeri boyayacaksın. Yanlış olsaydı tam tersi yeri boyayacaktık. Yani üst kısmı boyayacaktık. O zaman cevabımız eksi altı, dört ve onun altı düz çizgi olacak. Cevap A şıkkı. Bak bunu da yazayım. Bu da aslında şu iki x eksi üç y burası artı on iki büyüktür sıfır. Yani nokta nokta gitmiş. Anlaştık mı? Buradaki bilgi bu şekilde ve böylelikle testimiz bitti güzel insanlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.